Heh, tamam.
Evet, evet, evet. Buraya bak ona.
Sen al şunu, ben şunu yiyeyim.
Rize'den çıktık yola, Rize'den çıktık yola, Trabzon'a verdim mola, Trabzon'a verdim mola. Yürüdüm gideceğim, yürüdüm gideceğim, gözlerim dada, gözlerim dola dola. Oy Melişa, Melişa, oy Melişa, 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 Ali deli selamı özete badama, ana kocamı gösterdi de rahmetli bak, ana kocamı gösterdi de rahmetli bak, gel de bana evdeyim, gel de bana deyim, gel de bana evdeyim, gel de bana deyim.
Buyur buyur.
Kamera bakıyorum. Öyle bana, öyle bana deyim, uzakta da güzelsin mesela kuşu. Görevli o sevdalı gözleri. Şimdi yayına çıkmıyorsun. Bak Kemal'e sağlayarak bunu sana alıyorum yani, tamam mı? <laughs> Şaka şaka. Neredeyiz şu anda biz? Burası neresi? Kameraya doğru.
Johnson abi.
Can.
Johnson.
Cansın İş Merkezi.
Aha.
Hı hı.
Aynen.
Evet, orada görevlisin.
Sadece Johnson.
Heh.
Ee, Johnson, Johnson'da görevliyim. Güvenlik görevlisiyim.
Güven görevlisi. Memleket neresi?
İstanbul.
İstanbul. İzleyicilere ne söylemek istersin yayında? Şu an bu yana evde izleneceksin.
Ee, şu anda yemek saati olduğu için herkese afiyet olsun diyorum. Diyorum.
Evet.
Başka bir şey diyecek bir şey yok.
Memleket İstanbul.
Doğru.
Nasıl eğlence, nasıl güzel değil mi? Karadeniz yemekleri.
On numara.
Afiyet olsun. Ee, neyse devam etsin. İki hava daha vuralım.
Teşekkür ederim.
Gelen gelen laftan öken halinde, yayladan gelen laftan öken halinde, aslan yatma göğsü üstüne kısırın Emine emine gel emine emin, Allah yanlış yapanı koşun cehennemi. Emine emine gel emine emin, gel yanlış yapanı koşun cehennemi. Koşun la la la.
Ee, aşağı.
Tamam mısın?
Evet değerli izleyiciler, e, Cansu, Cansu değil mi?
Cansın.
Cansın da yemekhanede Karadenizler günüydü. Biz de orada değerli kardeşlerimizle beraber yemek e, faslında yeme, hem yemeklerini yediler hem kemanca eşliğinde herkese Kavacık'tan selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Şu tarafı, şu tarafa doğru, şu tarafa alıyorsun.
Biz de size teşekkür ederiz. Sen al çek. Buyur.
Evet, şu tarafa alıyorsun. Siz ne söylemek istiyorsunuz?
Teşekkür ederiz sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Evet.